Klima mı? Binlerce yıl boyunca insanlar bu sıcakta başka yollarla serinlemeye çalıştı. Peki, onlar klimadan önce ne yapıyordu? İlk insanlar mağaralara sığındı, serinlik oradaydı. Hamoukar gibi antik kentlerde ise çift duvarlı yapılarla hava akışı sağlanıyordu. Mısırlılar pencerelere ıslak kamış asar, rüzgarla buharlaşan su odayı serinletirdi. Pasif klimanın atası buydu. Yunanlılar borularla soğuk hava taşırdı. Romalılar ise hamamlarını yeraltı kanallarıyla serinletirdi. Çinliler 2. yüzyılda dev vantilatörler yaptı. Önüne su koyar, döndürerek buharlaştırırdı. Franklin alkol buharlaştırıp ısıyı düşürdü. Drebbel buz ve kimyasallarla sarayı serinletti. Bilim işin içine girdi. 1902'de Willis Carrier ilk modern klimayı kurdu. Aslında nemi kontrol etmek istemişti ama serinliği icat etti. 1930'larda pencere tipi klima çıktı. 1950'lerde her evde vardı. Yaşam değişti. Bugün 1.6 milyar klima kullanılıyor. Peki hangisi daha iyi, doğayla serinlik mi, teknolojiyle soğuk mu? Yorumlara yaz ve DuyBakNeVar'ı takip et. Çünkü daha neler var.